<clears throat> Niye böyle oluyor? Şş, biri kalkıp tekrar mı yatıyor? Bunu yapanı bulursam. Kağan!
Ya of, ben gidiyorum ya, yatmıyorsan.
Yattık tamam. Kağan bir daha yaparsan. Hop be.
Oh be.
Ne oğlum ya, biraz gece yaşayalım. Bu ne oğlum?
Kağan şu kömürleri al.
Aa!
Tavuk çıktı.
Gittim
Yazık, düşecek ölecek lan. Düşecek.
Düşme lan düşme. Tavuk düşme.
Yok lan, düşmez o.
Aa! Tavuk düşmesin diye ben düştüm.
Salak o düşmez. Zaten düştü mü ölmüyor tavuklar.
Olsun.
Havada.
Evde dursun en azından.
O zaman çiftlerle çevirme.
Gençlik. Gençlik. La.
Heh.
Şuraya ayrı bir sandık odası yapalım. Şimdi yapacağım ben. Oraya bir sandığa sırf wooden plankler, bir sandığa sırf iron'lar falan.
Ne gerek var?
Aman yapalım. Ne olacak?
Hadi Kağan biraz kömür al da gidelim. Torç yap.
Kömür. Kömür mü alayım?
Dur, kaç tane var?
Lan burada kömür yok ki.
Lan pişiyor kömür ocakta.
E ben ne yine alacağım?
Ha, o zaman şimdi alma.
Sen ne yapıyorsun buraya Alperen?
O yeni oda yapıyorum.
Tarla yap.
Sandık odası. Öbür tarafa tarla yapın da. Havada duran
Tarla yapmak için şu an kovaya ihtiyacımız var. Buraya yapacaksak.
bucket. Siz madene gidin. Sonra ben de TP'lenirim.
İlk Kağan hadi.
<laughs> Tavukla ne yapıyorum? Gel bakayım. Gel bakayım.
Kağan.
İn aşağı.
Kağan al şunları. Torç yap.
Ver bakalım. Stick. Stick yok lan bende.
Al stick.
Her yer odun ya.
Ver bakayım stick. At lan.
Atıyorum.
Aa, Alperen'in demin girdiği yere bakın be.
Ne lan?
<laughs> Kapatalım mı lan onları oraya?
Oha!
Gelin kapatalım.
<laughs>
Lan geliyor.
Ah.
Lan ne yap?
Geçmiş olsun. Oha ölmedi.
O. Canım çok az. Et lazım bana.
Aa, yarım canım varmış lan benim.
Yemek verin lan.
Elma alın. Neredesiniz?
Ver.
Al.
Şu elma.
Kaan ben de yemek var, hadi mağaraya dalalım. Oha adam kaç ağaç kestin lan?
Tabii ben şu şeyi bulacağım.
Hiç cave var mı lan buralarda Kaan?
Ha, efendim?
Cave var mı cave?
K mi?
Mağara mağara.
Cave mağara yani.
Ha. İşte şu mağara.
Var mı?
Gel var. Yürü.
Beraber girelim, iron bulalım ya.
Buralarda bir tane görmüştüm. Hatta çok güzel bir mağara demiştim. Tabii.
Yavaş git ya sen de şey donma oluyor. Kaybettim.
Ya bu ormanda wooden plank'in bol olması süper bir şey ya.
Oğuzhan buralara iyi bak. Buralarda maden olmaz.
Çok uzaklaştık ya. Aa, dur lan. Bekle. Benim çıkıp girmem lazım. Görünmüyor ben. Ha, yürü. Çok uzaklaşmayalım ya.
Aha. Bulduk bulduk.
Ha.
Son bir daha.
Dur şu ironları alayım, bekle. Beraber gidelim de.
Dur bir. Çıkıp giriyorum. Neredesin lan?
Arkandayım, gel. Kömür topla.
Size katılacağım ama şey yapıyorum. Burada ben sandık odası yap.
Sen evde kal lan, bayağı uzaklaştık biz ya.
Ha, sonra bulamamak da var değil mi?
Evet. Şimdi TP'lenemeyiz. Geberiz gideriz.
Gerçi nasıl olsa yeni ev yapacağız.
Benim pek de yapasım gelmedi. Orayı bayağı şey yaptık.
Yani. Stick. Oğlum sticklerin hepsini alırken ne düşünüyordun Kaan?
Şu ironları alsana Kaan. Neredesin?
Alperen senin attığın stickleri aldım ben. Demek ki sen hepsini sen almışsın.
Oğlum <laughs> ben yeni stick yaptım sana verdim.
Dur lan.
Ha.
Adam direkt duruyor, yardırıyor ya.
Aha iron.
Günaydın salak, deminden beri 10 tane iron aldım.
Iron. Iron. Bitti lan.
Vay, jacuzzi var lan burada.
Jacuzzi. Jacuzzi çok.
Oha, Kaan, Kaan dur ittirme.
<laughs>
Yer altında şey bulduk lan. Hani bayağı derin şeyler oluyor ya.
Evet. Şimdi vallahi <laughs> vallahi düşsek ölürüz.
Creeper'a bak.
Aa, ha, canım azalmadı. Kılıcın var mı senin?
Var.
Bir tanesini ver.
Ha bitmiş olmuş lan. Bir tane var.
Anan, anan kim vuruyor? Aa.
Lan zombi.
<laughs> Fail.
İkimiz
<laughs> Oğuzhan <laughs> birbirimize vuruyoruz zannettik. Lan şunun alt boşluk mu Oğuzhan?
Kaan.
Demir var.
Su olsaydı kova. Buradan direkt inebilirdik de. Altı boşluk.
Evet, demirler boşa gidiyor.
Yok lan alıyorum ben burada.
Oradan nasıl çıkacağım? Ama
Çıkmayacağım. Gel inelim şuradan. Aha bak. Aa iskelet var.
Benim şey yapmam lazım.
as.
Dur dur dur. Gitme. Şuraları kır bir önce.
Oğlum benim kılıcım da yok. Buraya buraya bakıyor bak it.
Çekilsen ben şey yap. Ha bende ok vardı lan. Al sen kılıcı. Al. Lan.
Ah. Lan. Torcu kırdın görün. Ha.
Sen kırdın. Ben okla nasıl kıracağım onu?
Kılıcı attın mı sen bana ha?
Kılıcı sana attım ben.
Tamam.
Oy.
Ne zaman ya?
Dur oraya sonra gidelim ya. Burada
Oğlum burada çok zombi var. Aha demir buldum, çekil. Iron buldum.
her yer ayrın da. Biz redstone bilmem ne bulalım da harita yapalım bir de.
Oğlum kesin şurada bir şey var.
Ev taşımayacağız mı ya?
Ya.
Kaan.
Ha.
Gel şurada bir şey yapalım da iron'ları pişirelim ya.
Tamam.
Kılıcımız yok, bir şeyimiz yok. Gel şuraya yapalım.
Şey yapalım ya. Fırın. Ha yaptın mı? Demirleri işliyorum ben.
Tamam koy üstüne.
Ben burada da evi güzelleştiriyorum ama.
Alperen de mağaraya girseydi iyi olacaktı ya. Mağaraya.
Ne o? Ha?
Mağaraya niye girmedin sen?
Oğlum ben girersem şimdi siz kaybolacaksınız.
Öyle de izleyenler sıkılır orada evde.
Evet ya. Gel.
Yani biriniz bence eve gelsin.
Bize TP'len bence.
Bence TP'li.
Evi bulabilecek miyiz?
Ne olacak ya?
He?
Ha, nosa spawn noktası orası. Birimizi öldürürüz.
Doğru.
Olmadı harita yaparız, ev görünür zaten ileride.
Yürü spawn noktası. Aa, Creeper arkada arkada.
Şimdi bunları koyayım.
Spam noktası zaten bizim ev değil mi?
Evet yattık orada.
Ben o zaman evet şey yapacağım.
Ha. Kılıç yap.
Orada creeper var. Hastır. Lan fırın falan orada ha. <laughs> Olsa.
Nereden geldik lan biz?
Fırın nereye koyduk?
Biz nereden geldik?
Ya harbi kömürlere dalın ya. Vallahi önemli oluyor. Bol bol kömür olsun.
Ben bir kılıç yapayım da.
Hasiktir ya bir zombi daha.
Ben size kılıç falan yapıp geleyim. Baya baya.
Yo var bizde, gel. Iron var hem de. Sen odun falan getir, biterse burada kötü olur. Of, her yer creeper lan.
At Allah.
Oğlum bu mağara çok tehlikeli yalnız, ben söyleyeyim. Hayvan gibi şey, zombi, creeper her yerde varlar vallahi. Anasını bak.
Ah! <laughs>
Ne patladı lan benim yanımda?
Vallahi sesini duydum.
Bir tek creeper patlıyor la oyunda.
Kesin creeper var.
Canavar olarak.
Ya benim oyun sesi açık, ses gelmiyor, böyle bir şey yok.
Aldım şeyini. İtemlerini aldım hepsini.
Oha, burada akşam oluyor ha. Yatakları getireyim mi oraya?
Yok lan, spam noktası ev olsun işte.
Ha.
TP'leniyorum sizin oraya. Ama dur.
Hayır dur dur.
Demirler var.
Hayır Kaan geldim. İtemleri versene. Kılıç bilmem ne ver.
Ne vardı? Şu odun senin.
Bende odun yoktu lan.
Ok. Neyse al işte ya bir tane odun.
Ah fence.
Kılıç yok lan. Yok, kılıç yok.
Ne?
Kılıcın yok.
O zaman düşmüş, alalım.
Ok var.
Ne?
Ha demir şey var. Iron pickaxe. Deri al.
Ha ver.
Feather. Kemik.
Oklar vardı, var mı sende?
Var al. Bone meal var al. <laughs> Al, al kar topu var.
Bir de şeyler vardı. Işıklar. Ne deniyordu lan bunlara?
Ya torch.
Hah doğru. Unut.
Yarısını veriyorum, yarısı bende.
Tamam.
Seeds onlar falan bende kalsın, bir şey olmaz.
Yalnız size hayvan gibi kılıç, pickaxe falan yaptım. Yalnız yemek yok.
Ha. Kaan benim itemler buraya düşmüş, gel alalım şunları ya. Etler falan vardı bir sürü.
Aldım etleri.
Lan! Lan! Ağzında aşağıda bir sürü kılıç var. Alın onları.
<laughs> Sen tam zamanında TP'lendi sen de.
Bu muydu?
Benim yanıma mı TP'lendin lan?
Hayır.
Bana TP'lendi, ben de aşağı.
Oha oha.
Ah, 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 oha oha.
Yuh!
O benim lan onlar.
O ne oluyor lan? Çüş.
Vallahi suda sıkışmışlar.
Suda kaç zombi var sıkışmış.
Ya Kaan.
Benim pickaxe'leri buldunuz mu?
Şu creeper'ı patlatalım da.
Aldık biz bir sürü şey. Gitmiş taştan. Ha creeper patlat, hepsi öldü.
Ha.
Şş, bana verin.
Öldü.
Itemlarımı verin.
Ya oğlum gel şuraya.
Bir sürü var ama.
Tamam.
Almam lazım.
Ah.
Kaan zombi.
<laughs> Şş, ya itemları atın. En az kaç tane kılıç vardı? 4, en az 8 tane, 4 tane kılıç vardı evet.
Ya adam taştan kılıç yapmış.
Ya ben de...
Gelmiş burada lafı ne diyor.
Evet ya. Ben de bir tane fazladan kılıç ver. Ben de kalsın.
Oha, iron çıktı zombinin içinden.
Ya Kaan. Biraz taş versene lan.
Al.
Of.
Neredesin? Al, attım. Alperen'e atmışım. Al.
Oğlum taşları al da.
Veren bana.
Bak ya benim bir tane pickaxe'im yok lan. Lan insaf edin.
<laughs> Al sana bir tek.
Ya benim de yiyeceğim yok.
Alperen al.
4 tane pickaxe atın. Lan bir tane atmış.
Al al. Ben de hep senin pickaxe'ler al.
Ha sağ ol. Bir de kılıç atsam mübarek olacak. Şey makbule geçecek.
Taştan var. Al.
Oh.
Kaç tane yiyecek var?
Bende mi?
Hı?
Rotten Flesh var. 7 tane, 9 tane de stick var.
Ha tamam. Stick olsun da. Ha redstone var. Burada kesin vardır bak.
Abi creeper!
Oh!
Burada...
Arkanda.
Gelin lan buraya, burada kesin şey vardır.
Allah bak, denk gelseydi ölürdüm ha. Benim yemek yemem lazım. Canım çok az.
Diamond var.
Diamond mı?
Evet.
Iron pickaxe gerekiyor ama onun için.
Var bende iron.
Bana torch verin. İzleyenler göremeyecek. Bir kazdığım yeri.
Abi bu çocuk.
Bana bir torch verenin... Oğlum bir sürü size wooden plank ayıp lan. İyi ki bir öldük.
O redstone. Redstone. Redstone'lar aslında çok işe yarıyor kullanmayı bildikten sonra.
Düştüm ya.
Oh. Bana bir iron verenin.
40 yıl kölesi olur. <gasps> İttirme sakın hayvan.
İttirim. <laughs> Iron verin. Ya şey iron diyorum ya. Oğlum. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Alsana ayrı. Ya Alperen aman Oğuzhan.
Ha.
Vardı ayrım vardı. Nereye gitti onlar?
Lan creeper.
Anam!
Creeper. Aa, aa.
<laughs> Salak bu çocuk ya.
Çocuk lava düşüyor ya.
Ben onları nasıl alacağım şimdi Alperen?
Ne? Aa, boş ver ama ben yeni getiririm buradan.
Nasıl alayım oğlum ben onları?
<laughs> Ay Allah kahretmesin.
Şey var ya zaten. İki kürek yapmışım. <laughs> Dur alırım şimdi herhalde. Ah.
Lan. Elimle ağaç kesmek zorundayım.
Ah.
Oha. Heh.
Aldım Alperen.
Neyleri?
İtemlerini. Ama her an ölebilirim burada. Benim hemen gitmem lazım. Zaten ölürsem var ya bir sürü item gider.
Of of.
Ya Oğuzhan şu fırın nereye gitti bizim?
Bir bilsem.
Oğlum demirler orada kaldı lan.
Vallahi.
<laughs>
Şey dedi ya. Işık koyduğumuz yerlerden geri gitsene.
Işık.
Ben sola koyuyorum hep. Işıkları sağa doğru. Aa, torç bitti.
Oğlum burası değil. Harbi şurada bir yerde olması lazım. Ah, anasını. Vallahi ölüyorum. Ah, lava atıyor bu beni.
Kaan altındayım.
Oh, iron'lar da var burada. Hayvan gibi iron var ama benim şu anda fırını bulmam gerekiyor.
Kaan ben biliyorum fırın nerede, bekle.
Tamam.
Ay Allah! Ah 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 ayvah.
İyi o zaman ben bunları kırayım.
<laughs> Bütün kabullardan pickaxe yaptım.
Sen zaten sana diyecek bir şeyim yok Alperen.
<laughs> Allah kahretsin. Bir daha beni atarsınız aşağı. Hepsi gider.
Burada kesin şey vardır ya. Bulalım öyle gidelim. Diamond.
Ne oluyor lan?
Ben ne yapacaktım? Az önce sizden kılıç diye dileniyordum değil mi? Lan kılıç yapacak. Heh tamam varmış. Bakalım. Ha torch.
Torç yap getir lan.
Nasıl yapacağım? Fırında var mı kömür? O dolu var.
Aa. Olma mı?
Şunun bir tanesini şöyle atalım.
Öl lan. Ölmedi şerefsiz.
Size wooden plank topluyorum.
Kömür toplayayım mı?
Topla topla.
Öküz gibi kömür. Anasını skeleton. Skeleton var.
<laughs> Anasını skeleton var diye.
<laughs> Anasını skeleton var.
Anasını skeleton.
Oo, altın buldum.
Altın al al. Altın elma yaparız.
<laughs> Creeper buldum.
Ya altın bende iron pickaxe yok.
Al al TNT yaparız.
Hıyar.
Iron'ı şey yapacağız salak. Tren yolu.
Ha doğru. Demir de evet.
Ama iron pickaxe gerekiyor ya.
Iron'la bir de saat yapalım. Saat yapalım Iron'la. Aman şeyle. Gold'la. Gold buldum ben.
Ben de buldum. Ama iron pickaxe'im yok. O iron pickaxe de kırılıyordu değil mi?
Evet sanırım.
Yok bende.
Ben de var. Neredesin sen?
TP lan.
Dur bir tane daha buldum lan. Baya bir gold var burada.
Burada da var, gel.
Ya adam da gelmiş bana kartopu atar ya. Şey var mı lan stone? Aa buldum.
Obsidian.
Diamond buldum.
Diamond mı? Lan bana bir iron vermediniz lan.
Diamond.
Ya başlayacağım iron'ına.
Fakirim lan. Şşt, lan iskelet.
Lan lan öldürüyor. Lan öldür şunu. Öldürüyor. Of.
Neredesiniz oğlum siz ya?
Bayağı gold var lan burada.
Oo dolu şey var. Aa, şöyle yapacağım. <clears throat>
Anan.
Yakınlarda herhalde Kaan'da.
Yeniden creeper patladı. Oğlum neredesiniz lan?
Lan.
TP'leneyim mi? Yalnız altınları kaybederim.
Ki.
Altın. Bana TP'lenin. Iron pickaxe atın bir tane. Harbi iron pickaxe atın ya.
Oğlum Iron Pickaxe Oğuz'da var. Adamlar Iron Pickaxe bulmuşlar. Ve şey yapıyorlar bir de.
Ya burada gold gördüydüm ben. Nerede bu?
Bunları toplayalım. Creeper'lar aslında işe de yarıyor ha. Bir patlatıyor. Her şey.
Kullanmasını bilirsen.
Şöyle yapacağım.
Dur. Lan şu iskeletini öldürsene.
Lan! Şşt! Skeleton senin var ya. <laughs>
Bu mağara çok güzeldi.
Ya bana biraz stone lazım ya.
Yallah.
Koyacak şey yok yere. Bir yere koyarak tırmanıyorum falan.
Ya bir bana bir TP'lensen olsan.
Oğlum şu an bayağı bir iyi yerdeyiz. Bir daha şey çıkacak buradan.
Tam ya Alperen'i TP'leniriz bir daha. TP'len şu şeyleri alalım.
O ölür oğlum, hiçbir şey yok onun. Lan.
Ya dursun o durduğu yerde 2 dakikada alalım, şey yapalım ya.
Ayıp lan.
Altınları alıp gelelim. Hadi çabuk.
Tamam Alperen ölme bak.
He.
Tam olduğun yerde dur.
Burada dur. Aa ölüyormuşum lan ben.
Lan! Crafting bench yok bir tane. Şş, bana crafting table atın.
Ya bak.
Al. Al.
Ha, 4 tane yetiyordu, sağ ol. Şöyle şöyle hop hop.
Ah.
Aa Kaan altında zombi.
Onu öldürüyordum zaten.
Ha şey versene. Yemek ver çabuk, öleceğim.
Al.
Ya.
Bak şurada altın var.
Köpeğe kemik atar gibi atıyorsun abi. İnsan gibi atıyorsun.
Tamam mıdır?
Torç da bitmiş. Aa zombiler de kovalıyor beni, creeper'lar.
Yürü, TP'lenelim yürü.
Dur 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 dur.
Dur, TP'lenmeyin. Müsait değilim.
Ne yapıyorsun?
Uygunsuz bir <laughs> pozisyondayım. Ha, şimdi TP'len.
Ha?
Bizi TP'lesen Alperen.
Oğlum sen TP'len işte, tam lavda uğraşıyordum az önce.
Ya oğlum burada bizi şey yapıyorlar mı? Dur.
Ha.
Oğlum bırak o kömürleri, ben alacağım. Adam iron bulmuş.
Ya torcum yok.
Oh.
Torch istiyorsan atayım. Al.
Ah, oha, o anam. Hayvan. Lan ne yapıyorsunuz? Gerizekalı Alperen.
Oğlum bu adam kömürlere saldırınca ben biraz endişe duydum. Buraya geldim.
Sinirlerim bozuldu çocuk.
Oğlum şuna bak, bir baktım lavın üstündeyim lan.
Bir dünya item var adamda.
Ya şuraya bir yere sandık yapalım harbiden ya.
Kaan bak. Sağ elimde ne var? Sol elim dolu.
Diamond.
Ama sağ elim sağ.
Öyle espriler yapmayın.
Ya sol elimde klavye var.
İşte herkes bir espri böyle bir yani.
<laughs> Bir espri furyasıdır gidiyor. Bir de gülünese şeyler olsa.
Aa.
Sandık yapsak iyi olur aslında. Ama odunumuz yok değil mi? Hiçbirimizin odunu yok mu?
Bende var 3 tane.
Tamam, bir tane şey yap, sandık.
Oğlum sandığı boş ver la. Hemen çıkarız buradan.
Biz Diamond'la ne yapacağız lan?
Al Oğuz, şey Kaan.
Diamond'la ne yapacağız biz? Ne yapacağız ya?
Kutu kutu pense oynayalım.
Hadi lan Diamond'ları dağıtıyorum. Lava atayım mı ki?
Atma. Ya ileride zırh yaparız. Gerize
Ananı
Sen...
Oğlum. Allah gitseydi çok üzülürdüm lan. Ama
Vermezdim ama. <laughs>
ha bak. Şurada gerizekalı skeletonlar ölmüyorlar. Yarım saat lava düşüyor, ölmüyor adam.
Alperen demirleri sen mi alıyorsun lan?
Lan tepeme şey düştü.
Gravel.
Ha.
Burası güzelmiş lan harbiden.
Burada baya bir diamond buluruz bence uğraşsak. Alperen çekil. <laughs>
Oo, çakmak taşı.
Ben yine ayırmadım.
Ben ok yapacağım, bana lazım, ver.
Dur vereyim. Ah sana çakmak taşı. Lan lan yanıyorsun. <laughs> Bu çok tehlikeli bir şey. Atmak lazım bunu. <laughs> Atayım size lava.
Evet. Hele.
Diamond da çok tehlikeli aslında.
Ben kullanıyordum onu.
Attım git.
Ağaçları falan yakıyordum.
Bak gel küçük küçük gel. Gel. Bak Kaan elime bak.
Torç isteyen var mı?
Alperen elime bak.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. <laughs> Ya. Ha!
<laughs> Süpürdüm lan.
Ya hepsini niye bu aldı? Oha kaç tane diamond var çocukta, nasıl buldu?
Torç atıyorum. Torç isteyen var mı?
<laughs>
Lan tamam lan, abartmayın desin. Ya şu skeleton ölmedi lan yarım saattir.
Bir torçtan
Gelin şunu öldürün. Aha.
Hop.
Hayvan herif.
hangi hayvan ok attı buraya?
Orada skeleton var. Gel.
Hop hop. Hop.
Aha skeleton.
Bak ya.
Aha.
Penis kafalı ölmedi yarım saattir.
Gel buraya. Anam.
Hala ölmüyor lan.
Artistik yapma skeleton.
Oha, iron'dan kılıç yapmışlar.
Günaydın.
Çocuk diamond buldu öküz gibi. Şey. Ya oha demirleri kim aldı? Alperen sen değil mi?
Lan oğlum bana hiç yapmadınız, ben al al.
Ver lan. Ya abi ben bu kadar <laughs> item'i nereye koyacağım ya? Sandık lazım. Sandık lazım.